Psikotrop ilaçlar, kaygı bozuklukları ve depresyon için en yaygın tedavi biçimlerinden biri oldu. Ama bu ilaçlar insanları gerçekten iyileştirme konusunda pek başarılı değil. Çoğu zaman ömür boyu psikolojik sakatlara dönüşen insanlar için birer değnek haline geliyor. Neyse ki kaygı ve depresyonu tedavi etmenin alternatif yolları var. Bu videoda tarihin en büyük psikiyatrlarından Carl Jung'a başvuracağız. Yönetici kesim hala kararlılıkla kaygı bozukluklarının beyindeki değişikliklerden kaynaklandığını savunuyor. Ne yazık ki sıradan doktorların çoğu hala bu öğretiye inanıyor ve hastalarına zarar veriyor. Çünkü çağımız bu hastaları sürüyle üretiyor. Bu hastaların neredeyse tamamı hastalıklarının fiziksel bir doğaya sahip olduğuna tıbbi dogma tarafından inandırılmış durumda. Jung, çoğu kaygı ve depresyon vakasının bozuk bir beyinden değil, bozuk bir yaşam tarzından doğduğunu savunurdu. Bu yüzden tedavinin ilk adımı olarak ilaç yazmak yerine psikolojik bir içgörü sunardı. Hayattan ne beklenmesi gerektiğini ve değişimin neye mal olduğunu kavramanın iyileşme yolunda esas olduğunu söylerdi. Birçok insan yaşamın kolay olması gerektiğine, acının en aza indirilmesi gerektiğine ve zorluklardan sakınılması gerektiğine inanır. Ama Jung hastalarına gerçeği doğrudan söylerdi. Hayatın zor olduğunu, konforun ve huzurun doğal durumumuz olmadığını anlatırdı. Son tahlilde tüm zorlukları ortadan kaldıran bir terapi olması son derece ihtimal dışıdır. İnsan zorluğa ihtiyaç duyar. Bunlar sağlık için gereklidir. Burada bizi ilgilendiren sadece aşırı miktarıdır. Zorlukların kaçınılmaz olduğunu, hiçbir değerli şeyin kolay elde edilmediğini kabul etmek bizi gerçekliğin sağlam zeminine oturtur. Hayatın zor olduğunu anladığımızda iyi bir yaşam sürmek için karakterimizi güçlendirmek zorunda olduğumuzu görürüz. Öte yandan hayatın kolay olması gerektiği yanılsamasına tutunursak zayıf karakterimizi aşma çabamız azalır. Çünkü zamanla her şeyin kendiliğinden düzeleceğini sanırız. Hayat bir savaş alanıdır. Hep öyle olmuştur ve öyle kalacaktır. Öyle olmasaydı varoluş son bulurdu. Jung'un hayati gördüğü bir başka psikolojik içgörü ise sorunlarımızın bugün de var olduğu ve geçmişe fazlaca takılarak çözülemeyeceğiydi. Birçok insan "Neden böyle oldum?" sorusunun peşinde geçmişi kurcalayarak önce onun cevabını bulup sonra ilerleyeceğine inanır. Ama Jung'a göre geçmişe aşırı saplanmak çoğu zaman bir kaçış yöntemidir. Şimdi de yapılması gereken zorlu adımlardan kaçmaktır. İnsanlar bilmelidir ki sadece nevrotikler değil, herkes doğal olarak rahatsızlığın nedenini kendinde aramaktan kaçınır. Onu zamanca ve mekanca olabildiğince uzağa itmek ister. Aksi takdirde daha iyi bir yönde değişmeye girişmek zorunda kalacağını anlar. Bu iğrenç riske kıyasla suçluluğu başkasının üstüne yıkmak ya da hata tartışmasız kendinde bile olsa bunun erken çocuklukta kendiliğinden doğduğunu varsaymak sonsuz ölçüde daha avantajlı görünür.
Bu psikolojik içgörüleri verdikten sonra Jung, hastalarının gölge dediği yanla yüzleşmesine yardımcı olmaya yönelirdi. Temelini sağlam kuran herhangi bir psikolojik yöntemin ilk şartı, bilincin gölgesiyle karşı karşıya gelmesidir. Gölge, utanma, güvensizlik veya toplumsal baskı yüzünden bastırıp bilinç dışına ittiğimiz karakter özelliklerimizdir. Yani hem başkalarından hem de kendimizden saklamaya çalıştığımız taraftır. Hiç kuşku yok ki insan genel olarak kendini sandığından veya olmak istediğinden daha az iyidir. Herkes bir gölge taşır ve bu gölge bilinçli yaşamda ne kadar az yer bulursa o kadar karanlık ve yoğun olur. Jung'a göre gölgeyle yüzleşmek kendini dönüştürmede çok önemlidir. Çünkü bilinçli kabul etmediğimiz zayıf yanlarımızı kontrol etme şansımız yoktur. Bu yanlar hangi anda ve nasıl ortaya çıkacağını bizim rızamız olmadan belirler. Fakat kusurumuzu bilinçte tanırsak onun dışavurumunu denetleyebilir, verebileceği zararı en aza indirebiliriz. Bilincin haberdar olduğu her şey düzeltilebilir. Ama bilinç dışına sızan her şey düzeltmenin erişim alanı dışındadır. Dokunulmadan kaldıkça dejenere olmaya açıktır. Neyse ki doğa, bilinç dışı içeriklerin er ya da geç bilince taşmasını ve gerekli karmaşayı yaratmasını sağlar. Üstelik gölge sadece zayıf yönlerden ibaret değildir. Çocukken çevremiz ya da toplum tarafından yanlış damgalandığı için bastırdığımız bazı güçlü nitelikleri de içerir. Örneğin öfkeyi veya kendini savunma kabiliyetini bastırmış insanlar olabilir. Gölge bilinç düzeyine taşındığında hayatımıza canlılık ve güç katabilecek potansiyellere de yeniden erişebiliriz. Gölge biraz daha düşük seviyede, ilkel, uyumsuz ve sakadır. Bütünüyle kötü değildir. İçinde insan yaşamını canlandıracak ve süsleyecek nitelikler de barındırır. Ama konvansiyon buna engel olur. Gölgeyi bilinçlendirmek için çevremizdeki insanların zayıflıklarını, kusurlarını ve güvensizliklerini gözlemleyebiliriz. Çünkü çoğu zaman biz de benzer özellikleri bastırmışızdır. Ayrıca başkalarındaki hangi kusurların bizi özellikle rahatsız ettiğine dikkat etmek önemlidir. Burada kendi gölgemizin yansımasını görebiliriz. Bunun yanı sıra utanma duyduğumuz davranışlarımızın ardındaki güdüleri sorgulamak ve yerinde bir öz eleştiriye açık olmak da gölgeyle yüzleşmenin etkili yollarından biridir. Birazcık öz eleştiriyle gölgenin içini görebilir insan. Gölgeyi bilince çıkarmakla birlikte Jung'un tedavi yaklaşımının bir diğer önemli adımı hastalarının hayatta bir anlam bulmasına eşlik etmekti. Çünkü Jung, derin depresyonda veya yoğun bir kaygı bozukluğunda debelenen birinin iyileşebilmesi için hayatın ilahi oyununda bir aktör olduğunu hissetmesi gerektiğini savunurdu. Hayatın ilahi dramasında rollerden birini üstlenmek. Bu fikri açıklamak için Jung, 20. yüzyılın ilk yarısında karşılaştığı bir Pueblo şefini örnek verir. Şef, kabilesinin geleneklerini Jung'a anlatırken şöyle der. Evet, biz küçük bir kabileyiz ama bu Amerikalılar dinimize karışmak istiyor. Yapmasınlar. Çünkü biz Güneş Baba'nın oğullarıyız. Orada yükselen odur, güneşi işaret ederek.
O bizim babamız. Onu her gün ufkun üzerinden göğe yükseltmek zorundayız. Ve bunu sadece kendimiz için yapmıyoruz. Amerika için yapıyoruz, tüm dünya için yapıyoruz. Jung, modern dünyada birçok insanın bu sözleri ilkel veya tuhaf bulacağını söyler. Ama bu kabilede nevroz, kaygı bozukluğu veya depresyon gibi sorunlar salgın halde değildir. Her gün ilaç almıyorlar, bağımlılıklar tarafından esir alınmıyorlar. Hayatı ilahi sahnede sorumluluk üstlenen birer aktör olarak görüyorlar. Yaşamları anlam ve amaç dolu. Bu insanların sorunu yok. Günlük yaşamları, sembolik bir yaşamları var. Sabah kalktıklarında büyük ve kutsal bir sorumluluk duygusuyla güne başlıyorlar. Güneş babanın oğulları olduklarını hissediyorlar. Her gün babayı ufuk üzerinden kaldırmak zorundalar. Hem kendileri için hem bütün dünya için. Onları görmelisiniz. Doğal bir onura sahipler. Jung bu yaşam şeklini batılı bir kadınla karşılaştırır. Bu kadın oradan oraya koşar, sürekli seyahat eder, hep bir şey arar. Ama gerçekten ne aradığını bulamaz. Gözlerine baktığımda şaşkına döndüm. Kovalanan veya köşeye sıkışan bir hayvanın gözleriydi. Sürekli arayan, hep bir umudun peşinde koşan gözler. Ona bir şey musallat olmuş. Neden mi? Çünkü anlamsız bir yaşam sürüyor. Onunki tam anlamıyla aşırı derecede banal bir hayat. Hiçbir amacı yok. Eğer bugün ölse hiçbir şey olmamış olacak. Çünkü kendisi de hiçbir şeydi. Bu bitmeyen arayış Batı'da birçok insana sirayet eder. Kimi bir ülkeden diğerine kaçar, kimi yeni ilişkilerin peşine düşer, kimi para, itibar, şöhret ya da sosyal medyada onay kovalayıp durur. Hepsinde alttan alta anlamsızlığın boşluğundan kaçma çabası vardır. Bu boşluk maddelerle ya da deneyimlerle dolmaz. Ancak dünyada bir fark yarattığımızı hissederek dolabilir. O batılı kadın hakkında Jung şöyle der. Ama o diyebilseydi ki, ben ayın kızıyım, her gece ayı, annemi ufkun üzerinden kaldırmaya yardım etmeliyim. Ah, işte bu bambaşka bir şey. O zaman yaşar, o zaman hayatının bir anlamı olur. Bu anlam süreklidir ve tüm insanlık için geçerlidir. İnsanlar kendilerini ilahi dramın oyuncuları olarak gördüğünde huzur bulur. Bu, insana ait tek anlam kaynağıdır. Diğer her şey, kariyerde çocuk yetiştirmek de maya gibidir bunun yanında. Çünkü hayatının anlamlı olması her şeyin üstündedir. Jung, burada hepimizin Pueblo mitolojisini benimsemesi gerektiğini söylemez. Ancak pek çok insanın acı çektiğini, çünkü hayatlarının anlamlı olmadığını belirtir. Kaygı veya depresyondan kurtulmak isteyen kişinin kendi varoluşunu anlamlandırmanın bir yolunu bulması gerektiğini vurgular. Tıpkı Pueblo yerlisi gibi hayatın ilahi sahnesinde bir rol üstlendiğimizi bilmeliyiz. Kimisi bunu dinle başarır, kimisi adalet, özgürlük veya topluma hizmet gibi değerler için çalışarak, kimisi de yaratıcı bir eylemle bulur. Modern Batı'da ortak bir mitoloji eksik olduğu için bu görevi biz kendimiz üstlenmeliyiz. Bunu başaran az kişi doyurucu bir geleceğe yelken açar.
Başaramayan çoğunluk ise anlamsız acılar ve bitmek bilmeyen bir arayışla yıllarını yitirir. Son olarak Carl Jung diyor ki, ben sadece her bireyin içinde taşıdığının gerçekleşmesiyle ilgileniyorum. Sorun yalnızca budur. Gerçek Pueblo'nun sorunu budur. Bugün babamın ufkun üzerinde yükselmesi için ne gerekiyorsa onu yapmak zorundayım.